Ey gizli kebuterlerin aheste sürudu, ey mirfa, mirvah lane-i mürgan, ey bad-ı hıraman, afaka inince gecenin sütre-i dudu, başlarsın ufuktan seyelana, balini cihana, ol dem ki olur ey tarab-ı amuzu hayalat, bir naya bir nayu zümrüt gibi nalan, destinde nihalan, ol dem ki olur desti bilurunda semavat, bir çengi dilavizi müzehhep, bir udu mükevkep, ol dem getir ondan bana ey badı peyemres, ondan bana bir ondan bana ses, gizlice bir ses, ey badı peyemres, ol dem getir ondan bana sen gizlice bir ses, ol dem getir ey badı şebangah, benden ona bir ah. Bir ninniyle ruhu leyali uyutursun, ervahı eder da, davet o ninni, bir hab-ı muganni, bir hab-ı muganni ile ruhu avutursun.